Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl elektrik, create modunda nasıl elektrik üreten bir fabrika yapabileceğinizi göstereceğim gördüğünüz gibi. Bu arada şu dumanlar gerçek değil. Bu dumanlar olmasa da olur. Ama şu duman olmazsa olmaz. Çünkü bu egzoz, bakın karbondioksit yazıyor. Şimdi bunu size nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bunu yapmak için etrafı parçalamanız lazım. Da ee, aa, yok. Buradan direkt alamıyormuşum. Neyse. Şimdi ilk yapmanız gereken şey petrol çıkarmak. Petrol çıkarmak için petrol bulmalısınız. Petrol gördüğünüz gibi çok derinlerde bulunmakta. Acayip derinlerde. Bayağı bir derinde bulunmakta. Katman kayası seviyesinde bulunmakta. Ve gördüğünüz gibi buradaki tünellerim de size bunu gösteriyor. Şuradan aşağı indim, petrolü aramak için scannerlar yerleştirdim. Surface scannerlar. Şuraya doğru gittim ama sonra yönünün yanlış olduğunu fark edip şu yöne doğru gittim. Sonra şurada lava geliyormuşum az daha. Baksanıza. Sonra buradan geldim, geldim, geldim. Bu arada hepsini yaratıcılık moduna yaptım. Hayatta kalmada yapmadım. Sonra burada petrolü buldum. Bakın şurada siyahlı bir blok var ya. Bu siyahlı blok yukarıda da gördüğünüz gibi oil deposit yazıyor. Şimdi oil, oil deposit'ten yukarı doğru çıktım. Bu arada açıklama kısmında bütün modlar ve modların yaptığı şeyle, şeyler yazacak. Yani eğer bu, bu modları ist- isterseniz hatta mod, modların linkini bile koyabilirim. Neyse, gördüğünüz gibi petrol çıkıyor. Sonra buraya nasıl bir yapı yapıyorsunuz?
Evet evet, linkini koysun.
Şunu durdurmam lazım.
Yoksa o, o modun ne yazı ve hangi siteye gireceğini falan karıştıracağım.
Tamam, bakın. Hayır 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 hayır. Bakın böyle bir şey yapıyorsunuz. Large pump, pump jack hammer partlardan böyle koyuyorsunuz. Bu arada bunun small şey de var. Buraya hammer connector, buraya pump jack crank, buraya bir tane bir tane machine input, buraya enerji, burada buraya da daha, daha large pump jack hammerhead. Şunlar kalı, şunlar gereksiz ama ben koydum. Şurada şunun hemen altına gelecek. Bu burada bunun hemen altına gelecek. Uh. Karbondioksitimizi hemen aktardık.
Bunun yapımını istiyorsanız YouTube'a create the factory must grow pump jack jack how, how to make falan yazın. Türkçe de, de yazarsanız Türkçe bir tane video var. Neyse. Gördüğünüz gibi petrol çıkarıyoruz. Ama bu petrolle ne yapacağız? Petrolü çıkardık. Petrolü buradan borular yardımıyla gördüğünüz gibi buraya aktarıyoruz. Burada da Steel Destination Controller kontrol bloğu var. Bu kontrol bloğunun üzerinde de Destination Output'lar var. Bunlardan buraya altı tane de koyabilirsiniz. beş tane de. Bu, bu ne kadar çeliğinizin olduğuna göre değişir. Çelik nasıl mı yapılır? Çelik yapmak için öncelikle Molten Steel'de ingot mold'un üzerine ne böyle casting basin'larla falan koymanız lazım. Bu nasıl elde ediliyor? Industrial Blasting ile elde ediliyor. Bu nasıl yapılıyor demir? Çelikle demirin tek bağlantısı. Dınını. Neyse. E bunlardan koyuyorsunuz. Bu arada beş tane yap, dört tane yaparsanız olmaz da beş tane yaparsanız aa, hangisi çıkmıyor? Bekleyin. Ben nasıl öğrenebilirim? Ha bakın. Normal burada nafta çıkmıyor eğer beş tane şey koyarsanız. Eğer altı tane koyarsanız ki size nafta da veriyor. Dizel, kerosin, gaz ve L P G motorlar için heavy oil ve naft, nafta ise şunlar için. Heavy oil'i koyarsanız yine dizel ve motor yağı elde edersiniz. Bunu, bunu dizel motorun içine aktarırsanız eğer dizel motor daha iyi çalışır. Ve na-, eğer ki naftayı yine aynı sisteme koyarsanız propilin ve etilen elde edersiniz. Etilen ne işe yarıyor? Yağ karıştırarak sıvı plastik elde etmeye ya da suyla karıştırarak şey yapmaya. Propilin ne işe yarıyor? Karıştırarak sıvı, yine sıvı plastik ya da tanka doldurmak. Sıvı plastik ne işe yarıyor? Plastik şey yapmaya. Bu ne işe yarıyor? Plastik çubuk yapmaya. Yani ip, plastik boru, plastik ip mi vardı? Neyse. Resistor, capacitor, capacitor.
R B G light bulb, thermite grenade, copper cable, block of plastic, napalm bombası. Durun, napalm'a da bakmamız lazım. Videoyu çok geciktirdim ya. Neyse, anlatmaya devam edeyim. Bakın buradan elde ettikleriniz bunlar. Bunları gördüğünüz gibi pompalarla motorlara aktarıyorum. L P G motoru çalışıyor. Karbondioksiti dışarı aktarıyorum. Enerjiyi buradan alıyorum. Gazol, gazol motorda da aynı. Burada, burada türbin motor kerosin kullanıyor. Ben, ben adı kerosin motor olmadığı için kerosini burada gördüğünüz gibi naftada, naftada neden beş kat altı yapmadığımı sormayın. Yaratıcılık modundayım. Ve ağır petrolü yakıyorum gördüğünüz gibi. Ve flare, flare stack'le. Buradaki türbin motoru da aynı ama dizel motorunda ayrı bir şey var. Dizel motoru bir blok e, blok yani ikinci bloğu koymak istemeyebilirsiniz. İkinci bloğu lo eğer soğutma sıvısı ve motor yağı kullanacaksanız koyacaksınız. Ben koymadım çünkü onları üre-, üretecek kadar şey yapmadım. Buradan hava içeri çekmeniz lazım. Gördüğünüz gibi içi air dolu. Buradan dizel geliyor ve burada ise karbondioksiti dışarı aktar-, aktaracaksınız. Ama benim karbondioksiti dışarı aktaracak yerim olmadığı için karbondioksiti bu, bu bir entity olduğu için gördüğünüz gibi bir entity bir entity olduğu için bunun içinden den buradaki şey geçiyor. Karbondioksit geçiyor. O yüzden böyle dizel motor kullanabiliyorum. Sonra ne yaptım? Sonra buradan aldığım şeyleri, enerjileri tek bir noktada topladım. Bakın şu anda yüz on üç bin S U üretiyormuşum ama pompalardan falan ve, ve birazdan geleceğim elektrik şeyinden dolayı bu bayağı düşecek. Şimdi ben bunu bir tane hız şeyine aktardım. Ve hız şeyinde bunu altmış dört R P M'e indirdim. Bakın burada bir tane hız metre var. altmış dört R P M. Sonra bununla bir tane stator etraf yok. Bir tane rotor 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 bakın rotor etrafı statorlarla dolu. Etrafına sekiz tane stator koymanız gerekiyor. Onlar otomatik ş-, şekli alıyor. Buraya, buraya ya İngiliz anahtarıyla sağ tıklamanız lazım. Gördüğünüz gibi sağ tıkladıktan sonra buraya cable connector, buraya ise demin baktığımız copper cable ile bağlayacaksınız. Gördüğünüz gibi ben buraya design yaptım ama design falan yapmanıza gerek yok. Sonra burada bir tane öbür bir mod var.
Create. Crafts and Additions. Crafts and Additions'daki accumulator'ı kullanmamın sebebi bu, böyle üç tane olarak yan koyulabiliyor. Aynı sıvı tankları veya eşya kasaları gibi. Ama ama öbür accumulator, The Factory Must Grow'un accumulator'ı bunu yapamıyor. Gördüğünüz gibi yukarı doğru gönderebiliyorum ama dörtlü ya da dokuzlu olmuyor. O yüzden ben de bu modu da indirdim. Ama sadece bu bu yüzden değil. Bunun başka özellikleri de var. Onları başka videolarda ya da bu videoda da anlatabilirim. Bakın, buraya enerji doluyor ama enerjinin bir kısmını ben buradan alıyorum. Ve buraya aktarıyorum. Bu bir converter. Converter burada Factory Must Grow'unkine Crafts and Additions'ına çevirirken kullanılmıyor fakat Crafts and Additions'ınkine kine The Factory Must Grow'unkine çevirirken converter lazım. Aynı zamanda Crafts and Additions'ınki Create New Age için de kullanılabiliyor ama Create New Age şimdi de tamamen ayrı bir mod. Orada farklı şeyler var. Nükleer reaktör var. Başka elektrik yöntemleri var. Ama ben bana pek non-vanilla non-create gelme geldi. Çünkü modellerin şekilleri cidden cidden çok garip. Modeller modeller. Neyse. Buradan aldım onu. Burada converter'dan çevirdim. Sonra bunu buraya getirirken havalı görünsün diye diagonal cable block ve cable tube kullandım. Burayı böyle yapmaya da bilirdim ama ben böyle yaptım. Sonrasında alüminyum cable hub'a koydum. Neden cable hub'a koydum? Burası bir ev, ol ev olduğunu düşünün. Eve buradaki jeneratörden geliyor. Ve evin evin ışığı olsun istedik. Şöyle. Gördüğünüz gibi ışık. Evin artık ışığı var. Ampul. Ampulümüz elektriği aldığı için şimdi burada da hızlanma yok. Hala aynı hızlanma var. Neyse. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Bu arada neon tüp diye bir şey de var. Onu göstereyim size. Ne alayım da. Bakın, neon tüp de böyle yanıyor. Ve bunu mesela mesela kırmızı boyayla boyayabiliyorum.
Turuncu boya. Boyayabiliyorum. Bu şimdilik böyle kalsın ama ben R G B'yi de göstereceğim. Ve bunun için de yine kırmızı boyayı alacağım. Hatta turuncuyu da alayım. Burada R G B var bir de. Diyor ki rengi değişebilir. Certain color diyor. Alta mı basmam lazım? Sağ tık mı yapmam lazım? Shift sağ tık mı? Yazmıyor. Alt sağ tık. Bakın kırmızı yanıyor. Kırmızı, turuncuyla sağ tıklıyorum. Zaten kırmızı. Hiçbir şey değişmiyor. Bunun rengini nasıl değiştireceğimi bilen varsa yazabilir mi? Shift sağ tık mı? E'ye mi basmam lazım? Certain color diyor. Niye kırmızı ama? Ben bunun belki turuncu olmasını istiyorum. Neyse. Gördüğünüz gibi elektrik üretiyoruz. Petrol çıkarıyoruz. Petrolü enerjiye çeviriyoruz. Enerjiden elektrik üretiyoruz. Harika. Şimdi size, size şu Create Crafts and Additions'ın başka şeylerini de göstereyim. Mesela burada Portable Energy Interface var ki bu ise enerjiyi trenlerle taşı, taşımayı sağlıyor. Bar, barbed wire var ki bu da da şey elektrikli yerini falan korumak için kullanılabilir. Burada straw var ki straw'un kullanımına bakarsak biofuel, dizel, bu dizel bu arada The Factory Must Grow'un bağlantılı iki, iki mod. Lava, gaz, crude oil yani saf petrol ve seed oil. Evet, seed oil. Gördüğünüz gibi bunları direkten boruyla aktarabiliyorsunuz. Ve asıl iyi yanıysa mesela gazolin veya dizel kullanırsanız eğer, yer bunlar süper ısı ve kırk dakika gibi bir süreye ulaşıyor. Yani Blaze Cake ile aynı görev ama Blaze Cake'i değil. Şurada, şurada ısı var bu arada, onu söyleyeyim. Buradaki ısıyı, ısıyı da lavdan elde edersiniz. Alın size sa- sadece lav kullanarak ve bir sürü çelik size, size Blaze Cake'i kadar etkili bir şey. Burada elektrumlar var. Bu kadar. O zaman aa, bir de pastalar var. Evet. Pasta, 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 pasta. Neyse, sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.